yirmi dakika süre var. Ben de atayım yoksa birimiz mi atsın?
Yok, ikiniz de atın. Ben sadece dikkat edeceğim oy.
Benim burada buraya geçiyor musun?
Evet.
Okulum yazmıyor.
Genel Kurulu'na tüm misafirlerimiz hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Programı sizlere kısaca arz etmek istiyorum.
Çok da kıymetliydi, güzel geri dönüşler aldık. Geçtiğimiz sene on dokuz Mayıs'ta Pamukkale Üniversitesi'nin e, yaptığı
Kıymetli konuklar, programımıza başlamadan önce Cumhuriyetimizin kurucusu
e, tatlı bir rekabet de ortaya çıkmıştı. Sonrasında şöyle bir durum gerçekleşti. Yine kaynak geliştirme ve proje yazma eğitimi, girişimci olmak isteyen ve üniversite, e, proje yazmak isteyen üniversite öğrencilerini bir araya topladığımız e, geçtiğimiz çeyrekte Pamukkale Üniversitesi Genç Yeşilay Öğrenci Topluluğu'yla bir film gecesi düzenledik. Genel kurul toplantısı gerçekleştirdik otuz bir Ekim iki bin yirmi ikide. üç Aralık iki bin yirmi ikide yine Pamukkale Üniversitesi Mimarlık Topluluğu'yla bir film gecesi düzenledik. Yine İnno Garden'da. Kent Konseyi Gençlik Meclisi olarak Teknofest'te hazırlanan ve daha önceki yıllarda da Teknofest başarısı bulunan TUSAD takımını bilfiil destekliyoruz ve bizzat Kent Konseyi ofisinde onlara bir çalışma alanı oluşturduk.
Diyorlar. İnşallah bizler de e, Büyükşehir'le birlikte yine Pamukkale Gençlik Meclisi ile birlikte gençler için üretmeye devam edeceğiz. Ben tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. İnşallah burada
Katılım ilkesini uygulayacağız burada. E, bir nebze de olsun e, yanlış bir şey yaparsam bu bizim hatamız olacak ama iyi bir şey yaparsak da bu da demokratik hayatın bir göstergesi olarak.
Arkadaşlar, kendilerinizi tanıtmak isterseniz lisede oy kullanacak arkadaşlara birer
Pardon, özür dilerim. Yok yok, tamam sen de.
İsimler konusunda bir sıkıntı varsa o tahtayı buraya alabiliriz.
Başkanım atıyorum.
Hadi bakalım fotoğraflayalım.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Teşekkürler.
Kent konseyini daha önce duymuş ya da duymamış arkadaşlara böyle birkaç cümleyle anlatmak istiyorum. Kent konseyleri özellikle daha önce Birleşmiş Milletler'in Yerel Gündem yirmi bir süreçleri diye bir sürecin başlangıcıyla ortaya çıkmış yapılar. Yerel Gündem yirmi bir deyince böyle çok şey ifade etmiyor gibi geliyor ama yirmi birinci yüzyılda gündemin yerelden başlayarak oluşturulması, yerelden başlaması ne? Yani bizim ülkemiz için söyleyelim. Ankara'da bir karar alınıp Denizli'de ya da Pamukkale'de ya da Pamukkale'nin bir mahallesinde uygulanıyor olmasından ziyade bazı kararların bizzat yerelde yaşayan insanlar, yaşayan gençler, yaşayan engelliler, yaşayan kadınlar, yaşayan çocuklar tarafından o kararların alınabilmesi hem temsili demokrasiyi öngören, hem katılımcı demokrasiyi öngören çok güzel bir çalışmaydı. Hasbelkader ben de o süreç içerisinde, Yerel Gündem yirmi bir süreci içerisinde bulundum ve
Durmuş zamanlar gibi.